on Mart iki bin yirmi beş Pazartesi, Tarkan Zengin, Akşam Gazetesi. Yasakçılar kadın hakları savunucusu, öyle mi? sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, İş Pozitif etkinliği nedeniyle kadim şehir Erzurum'daydık. İş Pozitif, Emine Erdoğan hanımefendinin destekleriyle yürütülen bir kadın istihdam programı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın koordinasyonunda yürütülen programa on bakanlık destek veriyor. Programın temel amacı kadın istihdamını artırmak. dokuz Şubat iki bin yirmi dörtte hayata geçirilen İş Pozitif programıyla bugüne kadar dokuz yüz elli bine yakın kadın istihdamı sağlandı. Bu ay sonu itibarıyla bu rakamın bir milyonu bulması hedefleniyor. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde gerçekleştirilen programda kadın istihdam fuarının açılışıyla birlikte ekonomik ve sosyal kalkınmaya katkı sağlayan kadın girişimcilere ödül takdim edildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan programın açılış konuşmasında yediden yetmişe her bireyin kalkınma hamlemize destek verdiği bir sistem için özellikle kadın ve genç istihdamının artırılmasına yönelik çalışmalar yürütmeye devam edeceğiz. Bu konuda kadınların sosyal, ekonomik ve hukuki özgürlükleri noktasında büyük mücadeleler vermiş, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da en çok önemsediği konuların başında geliyor ifadelerini kullandı. Erzurum'da yapılan programda ödül alan kadın girişimcilerden olan Emine Kahveci duygusal bir konuşma yaptı. Emine Kahveci, iki bin dokuz yılında Engelli Bakım Merkezi kuruyor. Burada iki yüz elli üç engelli ve yaşlıya yatılı bakım hizmeti veriyor. Kurumda istihdam edilen yüz elli çalışanın altmış yedisi erkek ve seksen üçü kadın çalışan. Kahveci yaptığı konuşmada iki bin beş yılındaki bir hatırasını anlattı. Atatürk Üniversitesi Konferans Salonu o yıllarda ilkokulların yıl sonu gösterileri için kullanılıyor. Ancak iki bin beş yılında üniversiteye sadece başörtülü öğrenciler değil, çocukların gösterileri için gelen başörtülü veliler de alınmıyor. Kahveci yaşadığı olayı şöyle anlattı. iki bin beş yılında okula giden kızımın aynen bu salonda yapılan yıl sonu gösterisine güvenlik görevlisi tarafından başörtülü olduğum için alınmamış, dışarıya çıkarılmıştım. Kızımın töreninin bitmesini dışarıda beklemiştim. Bugün çok duygusalım bu anlamda. Kadere bakın ki yirmi yıl sonra ülkemin bakanı, milletvekilleri, valisiyle aynı salonda ve aynı kürsüdeyim. Rüyamda bile görsem inanamayacağım bu durum için Allah'a sonsuzluğunca teşekkür ediyorum. Bize bu konuda verdiği çabayla bugünlere getiren Sayın Cumhurbaşkanımıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Bu ifadeler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kadınların özgürlük mücadelesinde ülkemizi nereden nereye getirdiğini göstermektedir.
Kadınların eğitim ve çalışma haklarını engelleyen yasakçılar hala iktidarı kadınları eve kapatacaklar diye itham etseler de hakikat ortadadır. Başörtülü bir veli olduğu için alınmadığı üniversitede Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın elinden ödül aldı. Kızının gösterisini izlemesine izin verilmeyen salonda konuşma yaptı. Bu vaka, kadınların özgürlük mücadelesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne kadar büyük işler yaptığını görmek isteyenler için sayısız örnekten sadece biri.